Mersin Büyükşehir Belediyesi ile Uluslararası Göç Örgütü arasında güneş enerjisiyle çalışacak gıda kurutma tesisinin kurulmasına ilişkin iyi niyet sözleşmesi imzalandı. Uluslararası Göç Örgütü tarafından Mersin Hal Kompleksi içerisinde 100 bin dolarlık maliyetle kurulacak olan tesis, Büyükşehir'e hibe edilecek. Kısa sürede yapımı gerçekleştirilecek olan tesiste 13'ü mülteci olmak üzere toplam 25 kadının istihdamı sağlanacak. Tesiste üretilen ürünlerin markalaşması, pazarlanması ve satışı için de Mersin Büyükşehir Belediyesi ve Mersin'den Kadın Kooperatifi'nin desteğinden faydalanılacak. Tesise ilişkin iyi niyet sözleşmesinde imzalar pandemi nedeniyle video konferans olarak gerçekleştirilen toplantıda atıldı.
Çok sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Tüm dünya yaşıyor, bizler de yaşıyoruz. Mersin'de de aynı durum söz konusu. Olmadığı kadar vakayla karşılaşıyoruz son günlerde. Diğer taraftan bu proje içerisinde buradaki geçici misafirlerimizin de olması Mersin açısından düşünürsek 400 bin resmi ya da gayri resmi geçici misafir barındıran bir kent için son derece önemli bir proje olduğunu düşünüyorum. Evet, başarılı olmamızı diliyorum hep beraber. İnşallah çok daha güzel projelerin altına imza atacağız. Bu attığımız ilk projenin imzası olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Thank you so much.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Mersin'de 20 bine yakın engelli vatandaşımızın sorunlarını çözebilecek sonuç alıcı işler yapmak istiyoruz dedi. Seçer, Büyükşehir Belediyesi Engelliler ve Sağlık Hizmetleri Dairesi koordinesinde düzenlenen engelli dernekleri ile buluşma etkinliğine katıldı. Seçer, kent genelinden 47 Engelli Derneği'nin davet edildiği etkinlikte dernek temsilcilerinin sorun ve taleplerini dinledi.
Şimdi bizim yapacağımız hizmetler daha çok 20 bin kişiye tesir edecek hizmetler. Bir yere yapacağım şarj istasyonu kamuya açık bir hizmet, bir derneğe değil. Tahmin ediyorum 4 tane şu anda yeni yaptık. Yönetime geldiğimizde 6 adet vardı. 4 yeni nokta ilave ettik ama bunu arttırabilir. Şunu ben açıklıkla ifade edeyim. Yasak sağlamak için, günü kurtarmak için Belediye başkanlığı görevi yapmıyorum. Benimle beraber mesai harcayan arkadaşlarım da, yani biz belediyede topluma hizmet eden insanlar bu anlayışta olmak zorundalar. Hepsi buradalar. Kendilerine telkinde bulunuyorum. Diyorum ki yapacağımız işlerin bir sonucu olsun. Bizim oyumuz bir artsın diye ben kamu kaynağını israf edemem. Örnek veriyorum. Ülkemizin hastalığı olan seçmenin gözünü boyama adına gereksiz kaynak israfı, zaman israfı, bunları yapamam. Biz Mersin'de 20 bine yakın engelli yurttaşlarımızın sorunlarını çözebilecek sonuç alıcı işler yapmak istiyoruz. Vatandaşların en müzdarip olduğu konuların başında bu geliyor. Hastası var, engelli çocuğu var, çarşıya çıkacak, şunu yapacak, bunu yapacak. Bırakacağı kimseler yok. Biz bunu önemsiyoruz ve bunu da süratlendirmemiz lazım. Yani pandemi vesaire birçok şeyimizi engelledi ama bu konularda hiçbir engel tanımadan işlerimizi hızlandırmamız gerekecek. Bu tip bir araya gelişler ilk değil, son da değil. Bu sürmesi lazım ki biz faydalı işler yapabilelim.
Toroslar Belediye Meclisi Aralık ayı toplantısını Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz başkanlığında yaptı. Toplantıda Başkan Yılmaz'ın teklifiyle komisyonlara havale edilen Ar-Ge Müdürlüğü, Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü ve Kent Tarihi ve Tanıtımı Müdürlüğü kurulmasına ilişkin madde görüşülerek karara bağlandı. Buna göre geleceğini Ar-Ge, tarım, turizm ve istihdam odaklı projelerde arayan Toroslar Belediyesi, yayla ve kış turizminin yanı sıra tarım alanında fonksiyonel çalışmalar yürütmek üzere 3 yeni birim kuruyor. Kurulacak yeni müdürlükler, Toroslar'da tarımsal faaliyetler ve doğa turizminin öne çıkarılmasına imkan sağlayacak.
Malumunuz Toroslar ekonomisi ciddi anlamda tarıma dayalı bir ilçe. Bizim projelerimiz, yapmak istediğimiz şeyler de vatandaşa dokunan fonksiyonel şeyler genel olarak. Fonksiyonel, doğrudan çözüm üreten şeyler yapmak istiyoruz. Projelerimiz bu yönde. Ancak belediyemizde tarımsal hizmetlerle ilgili bir birim yoktu bugüne kadar. Yine projelerle ilgili ve turizmle ilgili, o da ikinci başlık olarak büyük önem verdiğimiz bir konu. Yayla turizmi, kar turizmi, Vesaire projeler. Bu nedenle idari işlerden sorumlu başkan yardımcılığı ile mali hizmetlerden sorumlu başkan yardımcılığını birleştirerek yeni bir başkan yardımcılığı ihdas etme düşüncesindeyiz. Bu başkan yardımcılığı da Ar-Ge ve projelerden sorumlu başkan yardımcılığı, altında da araştırma geliştirme yani Ar-Ge Müdürlüğü, Dış İlişkiler Müdürlüğü, daha önce doğrudan başkana bağlı olan bu Dış İlişkiler Müdürlüğü'nün Ar-Ge ve projelerden sorumlu başkan yardımcılığına bağlı olması, yine Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü ve Kent Tarihi ve Tanıtımı Müdürlüğü'nün ihdas edilmesi, kurulması ve faaliyetlerine başlaması noktasında düşüncemiz var. Bu konuda söz almak isteyen meclis üyemiz yoksa konuyu komisyona havale edeceğim. Konunun tüm komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mersin'de 12 yıl önce trafik kazası sonucu hayatını kaybeden bir kişinin bilerek öldürüldüğü ortaya çıktı. Cuma Çabuk'un trafikte sıkıştırılması sonucu kaza yaparak hayatını kaybettiği tespit edilirken olayla ilgili 3 kişi gözaltına alındı. 3 Nisan 2008 tarihinde Akdeniz ilçesine bağlı Adanalıoğlu Caddesi'nde meydana gelen motosiklet kazasında Cuma Çabuk hayatını kaybetmiş, jandarma ekiplerinin incelemesinde herhangi bir bulguya rastlanmamıştı. İhbar üzerine olayın tüm yönleriyle aydınlatılması için yeniden çalışma başlatan Cinayet Büro Amirliği ekipleri, maktul Cuma Çabuk'un CD isimli şahıs tarafından arabayla sıkıştırılarak kaza yapmasına sebebiyet vermesi sonucu öldüğü, olaya HD ve MD isimli şahısların da karıştığını belirledi. Şahısların adreslerine operasyon yapan ekipler 3 şüpheliyi gözaltına aldı. Emniyette işlemleri tamamlanan şahıslar adliyeye sevk edildi.